Herkese merhaba. Küçük Mutfağıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kolajen yüklü krem yaptık. Bu krem sayesinde cildinizdeki, göz çevrenizdeki derin hatlar, özellikle alın, göz çevresi ve özellikle şuralar, boyun, bunlar için çok ama çok faydalı olabilecek bir krem. Sevgili arkadaşlar, göz çevresinde de rahatlıkla kullanabileceksiniz. Sarkmalara, renk uyumsuzluğuna, yaşlılığa ve gerçekten çok işinize yarayacak ve vazgeçemeyeceksiniz bu tür kolajen kremlerinden. Gece kullanabilirsiniz, gündüz, öğlen, her şekilde nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Bakımlardan önce, bakımlardan sonra rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunu nasıl yaptığımıza geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen abone olur musunuz? Bildirimlerinizi açıp, paylaşımlar yapıp bir de oraya yorum yazar mısınız? Bu video hakkında ne düşündüğünüzü veya bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi lütfen bize bildirin. Bir de nereden katıldığınızı unutmayın. Lütfen onları da yazın. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen bakalım içinde neler var. Chia tohumu, keten tohumu, pirinç, Hindistan cevizi yağı, besleyici herhangi bir yağ, aloe vera jeli, 200 mililitrelik içme suyu ve şöyle 2 tane E vitamini kapsülü. Şöyle kullanmadığınız temiz bir ince çorap olursa iyi olur. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir yemek kaşığı dolusu pirinç, bir yemek kaşığı dolusu keten tohumu ve bir yemek kaşığı dolusu da chia tohumu. Bunları koyduktan sonra hemen üzerine 200 mililitrelik içme suyunu da ilave ediyorum ve hemen ocağın üzerinde kısık ateşte kaynatıyorum. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynadıktan hemen sonra ocağın altını oldukça kısık ayara getirip tohumları ve pirinci bir 5 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane malzememiz keten tohumu, chia tohumu ve pirinç güzel bir şekilde kaynadı. Bir 5-6 dakika kaynadıktan sonra hafifçe ılımasını sağladım. Biraz bekledim. Şöyle bir kase aldım ve bir çorap temiz. Şöyle gerdikten sonra sevgili arkadaşlar, olduğu gibi bu karışımı döküyorum. Döktükten sonra bir çorap yardımıyla en sağlıklısı bunu süzmek. Hem daha güzel süzülüyor hem de kolaylık. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir doğal kolajen elde ettik. Akışkanlığı gayet güzel. Sevgili arkadaşlar, lütfen Hindistan cevizi yağı kullanın. Bir tatlı kaşığı kullanacaksınız. Ben biraz daha iyisi var elimde. Sevgili arkadaşlar, çok güzel bir yağ yapmıştık. Çok güzel, her işe yarayan, vazelinden 10 kat daha güzel bir yağ elde etmiştik. Ben bundan kullanacağım. Elimde böyle bir yağ varken Hindistan cevizi kullanmak istemiyorum işin açıkçası. Siz de eğer bu yağı yapmak isterseniz, ilginizi çekerse lütfen bakın, yukarıya linkini koyacağım. Rahatlıkla orada yapabilirsiniz. Şöyle aşağı yukarı bir tatlı kaşığı kadar bu yağdan, şu anda don bir vaziyette ama tabii ki sıcaklığı görünce hemen eriyecek. Ve hemen üzerine sevgili arkadaşlar aloe vera jeli kullanacağım. Dolu dolu şöyle 2 tatlı kaşığı kadar da aloe vera jeli. Ve hemen şöyle bir karıştırmak istiyorum sevgili arkadaşlar. İçindeki daha sıcak olduğu için yağlar hemen erimeye başladı. Şöyle 2 tane E vitamini eklemek istiyorum. Bir iğne yardımıyla şöyle delip içine sıkıyorum.
Hızlı ve seri bir şekilde arkadaşlar güzelce karıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi karıştırdıkça rengi daha beyazlaşmaya başladı. Daha koyu bir kıvam almaya başladı. Biz yaklaşık bir 3 dakika kadar bu hızda karıştırıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, işte muhteşem kremimiz kullanıma hazır. Ve sevgili arkadaşlar, hemen şöyle cam kapağı güzel kapanılabilen bir kabın içine şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda akışkan, şu anda donmadı ama 1-2 dakika içerisinde donacak, güzel bir kıvam olacak. Kullanılmaya şu anda hazır. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir kıvam aldı. Hemen şimdi uygulamak istiyorum. Zaten gece oldu. Aslında şu makyajı çıkarsaydım daha iyi olurdu ama şöyle hemen göz altı, göz üstü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hiçbir mahsuru yok. Gece, gündüz, hangi saatte isterseniz kullanabilirsiniz. Cildinizde, yüzünüzde, dekolte bölgenizde, boynunuzda, selülitli bölgelerinizde. Özellikle şunu da belirtmek isterim. Benim içine koyduğum karışım, yani yukarıda linkini koyacağım demiştim ya, şu yağ, özellikle içinde kantaron yağı falan da var onun. Onun için yaraları bile geçirdiği için sevgili arkadaşlar, yaraların üzerine bile sürebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. İçinde herhangi bir asit barındıran bir şey yok. Sevgili arkadaşlar, özellikle buzdolabında muhafaza ettiğiniz sürece 2 ay boyunca istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Günde bir kullanın, 2, 3 hiç fark etmez. Ben özellikle hem nemlendirici olarak kullanıyorum, hem gece kremi olarak kullanıyorum. Gündüz dışarıya çıkarken bile rahatlıkla sürüp Bunu cildime güzelce yediriyorum. Sevgili arkadaşlar, özellikle ilk defa kullanıyorsanız tabii ki bir test yapın cildinize. Şöyle bileğinizin içine küçük bir bölümüne lütfen uygulayın. Bir 15-20 dakika bekleyin. Herhangi bir kötü reaksiyon görmezseniz cildinize uygulayın ve bir daha da test yapmanıza gerek yok bu krem için. Bu videonun kısa olması için elimden geleni yaptım. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen sizden rica ediyorum, yorumlarda bir sonraki videoda neyi görmek istiyorsanız, neyin yapımını, neyi merak ediyorsanız lütfen onları da belirtirseniz ben çok memnun olurum. Elimden geldiğince cevap vermeye, ulaşmaya çalışıyorum. Sıraya koyup herkesin istediği formülleri bulup, öğrenip yapmaya çalışacağım. Evet sevgili arkadaşlar, kendinize güzel bakın. Kendinize özen gösterin. Etrafınızdakilere de öyle. Hoşça kalın.